Bir sürü kutu biriktirdim ben. Zaten beleş geliyor da boş verin. Siz, ben biriktirdim sayın. Bir de dükkanda mega kutu var arkadaşlar. O da her on abonede bir açmayı düşünüyorum ya da beş. Şimdi öncelikle şöyle yapalım.
Evet.
Şöyle arkadaşlar. Bir chat'i şöyle kenara alacağım.
Abone olanlar için mega kutu açıyoruz.
Bunu yazacağım şimdi. Ee, her
Daha doğrusu deniyoruz. Yani büyük kutu büyük ihtimal savaş kutu açıyoruz. Diğer artı bir yazanlar için.
şöyle
Like atanlar için de savaş kutusu açıyoruz.
artı bir bunlar. Ha, bir dakika.
Şimdi bakalım, bir tane like gelmiş, bir tane savaş kutusunu açalım.
Ee, likeler
Bakalım kimin adına gelmiş
için liseler dedim ya. Ee, likeler. Bir dakika arkadaşlar, ses yankı yapıyor.
bakalım. Evet, hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, Ali Pro gelmiş bu arada. Ali Pro e, yanında Ben Armut var biliyor musun? Şöyle bir şey yapalım. Oyunun ismini vermek istemiyordum. Neyse verelim, bir şey olmaz. Evet, şöyle yapacağım. Öncelikle chat'te e, bir tane free beleş kutu açıyoruz. Bakalım ne çıkıyor. Oo. Chat'te gelenler için şey yapacağım bir dakika ama ses yankı yapıyor, o yüzden ses kısacağım.
Bu arada bedava büyük kutu açıyoruz.
Şimdi öncelikle Haisto için açıyoruz. Haisto. Haisto için hiçbir şey çıkmadı. Ali Pro için açıyoruz. Ali Pro için hiçbir şey çıkmadı. Zentra için açıyoruz. Zentra için Zentra için kupa çıktı. Bilmiyorum ne işe yarıyor. Açıkçası hiçbir şey bilmiyorum. Ve Shelly çıktı. Bir kupa mı çıktı cidden? Neyse, bir tane büyük kutu açıyoruz. Abone gelirse büyük kutu. Haisto için tekrardan küçük kutu açıyoruz.
Evet, bu arada şu an fazla abone gelirse büyük kutu açıyoruz.
Ee, şöyle bir tane büyük kutu açtım. Bakalım ne geldi. İki yazdı. Oğlum kupa veriyor lan bu. Ciddi misin? Ben karakter istiyorum. Yarım saattir kutu açıyoruz ya. Şöyle bir free kutudan daha açalım. Opix M C V S o kadar geliştim ki şu an demiş Ali Pro. Olabilir, olabilir. Gelişmiş olabilirsin ama beni alamazsın. Ben babayım çünkü. Evet arkadaşlar. E, chat'e mesela şu anda mister Arif mesajı mesajlara bak, ilk ben demiş. İlk yazdığın için senin için bir büyük kutu açtım. Bir yazdı, gene şey çıktı. E, bir daha açıyorum. Bu sefer tekrar Ali Pro için bir tane büyük kutu açtık. E, gene hiçbir şey çıkmadı. mister Arif için bir küçük kutu açıyoruz. Gene hiçbir şey çıkmadı. E, o zaman bir tane daha büyük kutu açtım Aysto için. Sonra Ali Pro için yine açtım.
Sonra bekliyoruz. Abi adım Araf. Tamam pardon. Arif okudum. Araf. Senin için de bir, da, bir tane daha açtım. Şuradan bir tane daha büyük kutu açtım. Kimin için bilmiyorum, rastgele birisi için açtım. Bu bir elli güç puan var. Shelly'e. Başka biri yok zaten. Karakter de çıkmıyor bu arada. Evet, on kişi izleyen gelenler hoş geldiniz arkadaşlar.
Karakter.
Chat'e bir şey yazarsanız sizin adınıza e, şey açıyoruz arkadaşlar. Kutu açıyoruz.
Bir kişi var şu an yanımızda.
E, Ali Pro için açıyoruz. Bir dakika.
Evet, o kişi büyük.
Demek ki reklam da atıyor, o yüzden biraz sıkıntıya girdik. Neyse sıkıntı yok beyler. Yaparız biz, biz de bu iş. Şimdi chat'e ismini yazanlar için açıyorum. Zentra için büyük kutu açtım. Zentra için açtık ve gene kupa çıktı. Ne işe yaradığını inanın bilmiyorum.
Bu yolu ilerliyor.
Kupa yolu ilerliyor. Evet, ben Armut yanında. Evet, on dört kişiyiz arkadaşlar. üç tane like gelmiş. O üç like için bir tane arkadaşlar dükkandan mega kutu açıyorum şöyle. Açtım mega kutudan, bakalım ne geliyor. Bir yazdı lan mega kutusundan sen. Cidden karakter kıtlığı olabilir ben Armut. Ali Pro için açtım. Gene hiçbir şey gelmedi. Swans Brawl Stars. Foot Kuzey ben abi demiş. Tamam.
Reklam.
Senin için açıyorum. Phoenix. Bir dakika, ünlü birisi geldi. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. yirmi kişi izleyen gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Ee, Phoenix için açtım. Ve bir yazdı. Araf için açtım. Araf bir yazdı. Gene hiçbir şey çıkmadı. Haysto için açtım. Gene hiçbir şey çıkmadı. Ee, şu anda hiç kimse için açtım. Gene kupa verdi. Bu arada oyunda cidden şeyleri eksik.
Evet.
Hamza için açacağız şimdi. Hamza için.
Şu an açıyoruz beyler de hiçbir şey çıkmıyor.
Hamza için açtım ve hiçbir şey gelmedi Hamza için. Evet. Arkadaşlar yedi elmas geldi.
Ben daha çok göz kanatmak istemiyorum.
Ee, hoş buldum demiş Fen. Bu arada ben Phoenix okudum. Kusura bakma abi ama Fentrix'miş adın. Hoş buldum demiş. Kaan e, Kaan için açtım. Tamam. Ben Limon için açtım. Ve ben Limon için karakter çıktı. Biraz kalitesiz olsa da gaz çıktı ben Limon için.
Ben armut için açtın mı?
Hayır.
Yani
Evet. Bu arada üç yazdı. Evet, Swans. Evet. Swan X. Dialog. Dialog için demiş. Dialog için açtık. Bakalım iki yazdı, çöp. Ee, Ömer için, Ömer Topaloğlu için açtım. yirmi beş kişi zengin arkadaşlar, hoş geldiniz. Evet. Kaan. Kaan için açtım.
abone olun için mega.
Bu arada arkadaşlar abone olanlar için e, şey açacağız. üç tane e, büyük kutu açıyoruz. Abone olup abone oldum yazanlar için üç tane büyük kutu arkadaşlar. Ve eğer e, hani üç abonede de maça gireceğiz. üç abonede. Evet, şu anda öylesine açıyoruz ama hiçbir şey gelmiyor. yirmi sekiz kişiyiz. Arkadaşlar abone olmayı unutmayalım. Ali Pro abone oldum demiş. O yüzden onun için üç tane mega kutu açıyoruz. Bir dakika. Evet evet. Ee, benim profil çok güzel demiş Musab. Bir dakika. Evet arkadaşlar şu anda orada bir sorun oldu. Yani reklam atıyor. O reklamlara hemen cevap vermem gerekiyor. Evet. Doruk için açtım. Geri takip yok arkadaşlar. Takip ederseniz e, sizin için o e, büyük kutu açıyorum. E, Gürcü Gürcülü B S için açıyorum. Abone oldum, like attım. Adım Araf abi demiş. O zaman senin için bir mini game'e giriyoruz arkadaşlar. Mini game'e girdik. Burada siz tahmin edebilirsiniz isterseniz içinizden. Şimdi şunu seçtim. Bombaların yeri göründü. Hemen ben burada bomba olmadığını gördüm. Öldük. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Böyle mini game'ler de var. otuz beş kişi izleyen gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Adınızı kutu açıyorum arkadaşlar. Vlog için açıyorum. Vlog için açtım ve e, iki yazdı. Bir şey gelmedi. Güçlü B S için açıyorum. Şöyle abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Bu arada savaşçılarda Shelly'yi upgrade diyeceğim. Acaba ne değişecek? Bayağı bir upgrade bastım. Shelly'yi maxlıyoruz neredeyse. Evet, High Station açıyorum. High Station açtık. Gene bir şey gelmedi. Şurada kupa yolunda neler var? Büyük kutu var. Şunu alalım. Şöyle verelim Shelly'e. Büyük kutuyu açtım. Gene bir şey gelmedi arkadaşlar. otuz sekiz kişiyiz. Chat'e isminizi yazarsanız arkadaşlar adınıza kutu açıyorum. Kaan için açtım. Araf için açtım.
Gü- güç. Abi güçlü. Güçlü B S için açtım. Ahmet abi mod yap demiş. Mod yapamayız ama Ahmet için açtım. Ve gene iki yazdı. Şu anda kimse için şey çıkmıyor bu arada. Mini game'i bekleme süremizde son bir dakika kalmış. Orçun için açtım. <laughs> Ve Orçun da karakter geldi. Evet. Aras için açtım. B J K ve G S için. yirmi sekiz kişi. Ee, başka orada aklım. Eroman. Erorman. Tahir için aç demiş. Açtım. Gene bir şey çıkmadı arkadaşlar. Hira, Hira için açıyorum. Böyle okunuyorum. kırk iki kişiyiz. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Abone olursanız adınıza e, açıyorum arkadaşlar. Abone olursanız üç kişi abone olursa mini game giriyoruz arkadaşlar. Abone olup abone oldum diyenler için üç tane kutu, üç abone gelirse ise e, o mini game'e giriyoruz. Bu oyunu nereden buldun söyler misin demiş B J K ve G S. V S Galatasaray. Söyleyemem. Futbol Edits. Futbol Edits abone olmuş, onun için üç tane kutu açıyoruz. İlkinden bir şey çıkmadı. İkincisinden bir şey çıkmadı. Üçüncüsünden bir şey çıkmadı. Ee, güçlü için açıyoruz. Bir, birin, üç abone geldi bu arada. İlk mini game'imizi yapalım arkadaşlar. Bir de bakalım gerçekten abone gelmiş mi? O da var. Evet gelmiş. Abone olan herkese teşekkürler arkadaşlar. Şimdi sizin için mini game yapıyor, mini game'e giriyoruz mini games'te. Lucky diye bir şey açılmış bu arada. Buna girelim. Merak ettim bir dakika. Ne bu? Aa evet evet. Çeviriyorum. Bu ne? Tamam. Çevirdim. Bu ne? Kırmızı geldi. Sen şanslı değilsin dedi bana. Tamam ben bunu oynamayacağım. Bekleyin. Biraz bekleyin arkadaşlar. O sırada devam edelim. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Kaan Aydın için açıyoruz. Ee, bir x, bir x, bir x için açıyoruz. Bu arada reklam. Evet arkadaşlar adınıza kutu açıyorum. İsminizi chat'e yazarsanız Metin Alp için açıyoruz. Metin için açtık. Metin için hiçbir şey çıkmadı. İmparator için açıyoruz. İmparator için açtım. Bu arada abone olursanız arkadaşlar kupa çıktı bu arada Metin için. Futbol Edisi hadi la benim için son aç demiş. Futbol Edisi için açacağız, bekleyin. Futbol Edisi için açıyoruz arkadaşlar. Abone olursanız mini game'e giriyoruz arkadaşlar. altmış beş kişiyiz. Yeni gelenler hoş geldiniz. Mini game'e giriyoruz arkadaşlar. on sekizi seçtim bu sefer. Bombaların yerini gördük. Biraz sıkıntı. Şöyle seçtim. Neredeydi beyler? Şurada yoktur. Patladık. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Oğlan canım full ölmedik. Süper. İlerledik. Şu öldük ama. iki, iki de ölüyoruz artık. Evet arkadaşlar. E, çıkış dedim.
Ee, güçlü B S için açıyoruz. Güçlü B S için açtık ve bir şey çıkmadı gene. Kimin için açalım? Chat'te ismini yazanlar için açacağız. Merak etmeyin arkadaşlar. kırk sekiz. Hamza için açtık. Hamza için açtık. Bir şey gelmedi arkadaşlar. Abone olmayı unutmayalım bu arada aboneler için. E, futbol edisi için gene açtık. Futbol edisi bir daha açar, açar mısın demiş. Arkadaşlar bu arada abone sayımızı da gösterelim. E, iki, iki yüz yedi olmuş. Abone olan herkese teşekkürler arkadaşlar. Abone olursanız adınıza üç tane mega kutu, üç tane kutu açıyoruz. on like olmuş arkadaşlar. altmış yedi kişi izleyenler. İmparator için açtık. İmparator için açtık. Ve e, İmparator için çıkmadı. Brawl Star Araz için açtık. Yusuf için yani. Çıkmadı. Benim için demiş Tramazon Ov. Gene bir şey çıkmadı. bir x bir x. Benim için bir tane daha açar mısın demiş. Hemen açalım. Ve Kuba çıktı gene bir x bir x için. Yine açar mısın demiş İmparator. Bundan sonraki İmparator için arkadaşlar. Abone olursanız bu arada mini game'e giriyoruz arkadaşlar. E, İksir golemci. Bu ne oğlum demiş. Bence de öyle. Ama senin profilin daha garip. Neyse. Aras için açıyorum. E, Eşref için açtım bu arada bunu. Bir sonrakini Aras için açacağım. E, Aras için açtık. Aras için gene bir şey gelmedi. Futbolist benim için bir daha açar mısın demiş. Açtık. Atahan Ata abi lütfen benim için açar mısın demiş. Hemen açtık arkadaşlar. elli altı kişiyiz. Like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Şöyle bir ekranı çift tıklayalım. Bir de abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Şöyle abone de olalım. Evet. İki abone daha gelmiş. Devam edelim arkadaşlar. E, kimin için açıyoruz? E, Mokoko için aç demiş. Açtım. Foot Kuzey için gel açalım bir sonrakini. Bu arada kupa çıktı. Şöyle ne yapmamız gerekiyor burada? Kupalara mı tıklamamız gerekiyor bilmiyorum. Ee, Kuzey için açtım. Benim için Efe'yim demiş. Efe için açtım. Abi benim için açar, açar mısın? Abone oldum demiş. Gökhan için açtım bu arada. Ee, abi Orçun kaymak için açtım. Atahan için açıyorum. Chat, chat, chat akıyor arkadaşlar. Ve karakter çıktı Atahan için. Atahan için Brock çıktı. Ee, bir x bir x inşallah dört bin olursun demiş.